Sayın Pervin Buldan hattımızda. Pervin Hanım sağ olsun e, kırmadı, yayınımıza bağlandı.
Aa, çok iyi. Sağ olsun.
Pervin Hanım, tarihi bir eşik diye açıkladınız bugünkü açıklamayı. P K K'nın kongresini toplamış olması sizin de çok emek verdiğiniz bu barış sürecinde ne anlam ifade ediyor efendim?
Ben öncelikle teşekkür ediyorum ve bizleri izleyen, dinleyen tüm seyircilere sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Şu an Adıyaman'dan yola çıktım. Bugün Sırrı Süreyya Önder'in Adıyaman'da kurulan taziyesine katıldım. Öncelikle onu anarak başlayayım. Keşke bugünü görseydi, keşke bu açıklamaya tanıklık etseydi. Büyük emeği var çünkü, büyük çabaları var. Barış uğruna feda edilen bir yürekten bahsediyoruz. O yüzden sevgili Sırrı Süreyya Önder yerinde rahat uyusun. Bence bu ona çok iyi gelecek, eminim. Mutlaka hissedecek, mutlaka anlayacak. Bugün Türkiye'de vermiş olduğu çabanın, vermiş olduğu mücadelenin nihayete erdiği bir dönemi yaşıyoruz. Ben Türkiye açısından tarihi bir dönemin, tarihi bir kapının bir kez daha aralandığını ifade ederek başlamak isterim. Geçmişte denenen yollar, geçmişte bu uğurda ödenen bedeller, geçmişte bu yönlü yapılan çabalar belki çok fazla nihayete ermedi ama bugün itibariyle en azından birkaç aylık süreç içerisinde yapmış olduğumuz bütün emeğin ve bütün çabaların karşılığını aldık diyebiliriz. Huzurlu bir Türkiye, demokratik bir Türkiye, barış içerisinde herkesin özgürce yaşayabileceği bir Türkiye herkesin özlemiydi. Bugün belki bunun yolları ve kapıları aralandı. Artık annelerimizin ağlamadığı, çocuklarımızın, gençlerimizin toprağın altına girmediği, canını feda etmediği bir geleceği yaratmak adına barış elbette ki bu topraklara çok yakışacak. Bu konuda çaba sarf eden, emek veren herkese ben binlerce teşekkür ediyorum. Hepimizin beklediği, özlem duyduğu, arzu ettiği bir süreci yakaladık. Şimdi bu taşları örme zamanı, bu taşları yerine oturtma zamanı, barışa destek verme zamanı diye ifade edebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz Pervin Hanım. Gerçekten ben de Sırrı abi, Sırrı Süreyya Önder keşke bugünü görebilseydi.
Evet.
Keşke.